Evet, sorter'dan hazırlanan koliler vardiya sonunda şu anda fazla gelmiyor. Bize otomatik olarak bant sistemiyle geliyor. Ülkemiz Özbekistan. L C Waikiki'de e, altmıştan fazla ülkenin onayı söz konusu. Bu onaylar sorter'da hazırlanıyor ve bize geliyor. Bu anlamda sorter işimizi kolaylaştırıyor. Daha önce bunlar insan gücüyle yapılıyordu, insan eliyle yapılıyordu. Şimdi makineyle yapılıyor. Tabii bu birçok kişinin de işten ayrılmasına neden oldu. Çünkü makineleşme evet teorikte ve pratikte işe yarıyor ama yan etkisi de insanların işini kaybetmesi gibi bir durum söz konusu. Şu anda alan temizleniyor. Bir sonraki vardiya için e, hazırlanacak.